Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün Manisa Salihli'ye geldik ve burada Salihli Masal Ormanı var. Hadi gidelim.
Bir park bulduk. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Nasıl bir şey? Oğlum burası değişik bir şey. Ana boşluk var.
Değişik.
Böyle bir şey olabilir. Baba.
Geçersin orada ya.
Ya geçer mi? Geçemedik. Öyle bir çukur yapmışlar.
Aa bak park yeri güzelmiş.
Burada tırmanma şeyleri var. Neyleri deniyor? Tırmanma parkuru var.
Parkuru var. Oyun yerleri var.
Su soy var burada. Suyu var bu.
Evet şurada da var. Güzelmiş lan, helal olsun valla.
Burada oturaklar Paris'e benzettim burayı.
Güzel yapmışlar. Helal olsun dayıoğlu.
Bak oturaklar var.
Salihli'de böyle bir yer değil mi?
Bunda güzel mi?
İstanbul'da yok.
Abart.
Yok ben görmedim. Sen gördün.
15 Temmuz. Ama park güzel.
Bak şuralarda heykeller gördüm ben dışarıda.
Şey Selçuk. Selçuk.
Oralara da bakalım.
Oraya bak, bak şurada park var.
Masal heykelleri var.
Bak orayı çek, orada da park varmış. Oh.
Şimdi insanlar belki istemez diye çevirmek istemez.
Ne alaka insanları sen parkı çek.
Bak Pinokyo'nun burnundan kayıyorlar.
Maşallah.
Gördün mü?
Bak burada spor şeyleri var. Baba göster spor şeyleri.
Tamam oğlum, spor şeyim görünüyor.
Sporcu. Göster.
Evet.
Spor var yani.
Spor alanları. Şu Pinokyo güzelmiş bak.
Pinokyo'nun çok uzamış burnu.
Çok yalancı burada demek ki.
Bana birine benzetti.
Evet ben o.
Gel gidelim Pinokyo'ya. Bakalım nasıl.
Aa, şurada Keloğlan var lan.
Aa, dur dur önce Pinokyo'ya gidelim.
Keloğlan ve anası.
Pinokyo'yu çok burnu uzamış yalan söylemekte.
Evet YouTube'da ilk.
Pinokyo'nun burnu.
Tuncay senden önce burayı çeken olmamıştır böyle bir.
Ne bileyim yani. Şuna bak. Burnu uzamış. Yalan söyleme oğlum. Yalan kötü bir şey. Orada park var. Pinokyo. Değişik. Keloğlan'a gidelim.
Aa şurada Nasrettin Hoca göle ne çalıyordu?
Aa Nasrettin Hoca. Eşeği yiyor.
Maya çalıyor.
Maya çalıyor. Bakalım ben.
Çalıyor deyince hırsızlık değil yani arkadaşlar.
Bak bak. Üstüne çıktım şey.
Mübarek insan.
Nasrettin.
Zamanın ama gölü de biraz mavi yapsalar iyiydi.
Dur bekle bir. Bak. Nasrettin Hoca öbürü kim?
O da köylü diyor, hocam tutar mı diyor.
Oğlum oğlum.
O da diyor ya tutarsa diyor.
Oğlum deniz yok mu?
Aa bak benim adamım burada Tuncay.
Aa, anası.
Keloğlan ve anası. Çok sinirli. Bu anneler hep böyle sinirli mi olur Tuncay?
Keloğlan anası rahat bırak. Yıkmaya çalışıyor.
Evet kendim gibi bir keli gördüğüme çok memnunum. Keloğlan. Nasılsın kardeş?
Selamünaleyküm.
Seni en iyi ben anlarım kardeş.
Aleykümselam. <laughs> Bak.
Ya ne kızıyorsun? Bu Keloğlan'ın senin elinden çektiği nedir ya?
Anne terliği atacak şimdi kafamıza bir tane.
Vallahi.
Nasıl?
Terlikler de hazır.
Nasrettin Hoca. Maya çalma. Burada da bir park var. Küçük park. Bak. Burada küçük park.
Evet bayağı oyun alanları varmış burada Tuncay.
Güzel. Gel bakalım.
Bayağı uzun ya. Gittikçe gidiyor.
Arkadaşlar uzun kısa, hızlı yapmaya çalışıyoruz çünkü düğün için geldik.
Tuncay senin Salihli'de ne işin var oğlum?
Düğün için geldik.
He.
Düğün vardı. Dedik ki gitmişken bir de sahili gezelim ama aceleyle bakıyoruz çünkü şimdi her an kaçabiliriz.
Sonra devamını yine gezebiliriz.
Evet. Vay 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 kara gözüm, kara kaşlım.
Hacivat, Karagöz.
Hacivat'ım, Hacivat'ım sevgili arkadaşım. Nasılsın?
Evet, çok iyi. <laughs>
Vay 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 vay. Şuradan Tuncay güneş vuruyor, o diğer taraftan çekeyim.
Bak orada ne yazıyor? Yazı yazıyor. Dur ben
Evet, meşhur Hacivat ve Karagöz'ümüzün maketleri.
bunlar
Ensaf, zamanın ensaf arkadaşları. Bedava çalışmış garibanların zamanında insanları güldürdü diye idam edilmişler rivayete göre.
hala burada orman. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım ya.
Evet, cin de var orada.
Alaaddin'in sihirli lamba. Alaaddin'in sihirli lambasını ben sattım baba. Gel bakalım. Ama bunu.
Şurada da Tarkan var.
Oradan. İçin oğlum çocuk var. Yanına niye çıkıyorsun?
Atıl kurt diyor ya.
Ha.
Serhat'a benzettim lan.
<laughs>
Adam aynı Serhat'a.
Ama ne yaptınız? Niye çıktı?
Tarkan, kurdun oğlu.
Bıyığını gelmedi.
Isıracak, bak kurt ısıracak seni. <laughs>
Baba. Şirin baba, Şirin baba.
Aa, Şirinler Köyü.
Şirin baba. <laughs> Burası bilin ne iyi.
Şirinler Köyü.
Masal işte.
Güzel yapmışlar ama.
Aa, Şirin babayı çok severim.
Aa, orada da Kırk Haramiler var. Ali Baba ve Kırk Harami.
Tamam dur.
Oraya da uğrarız.
Önce bir şu Şirin babayı gidelim.
Vallahi Tuncay için de güzel oldu.
Şirin baba. Şirin.
Şirinler Köyü.
Şirinler köyüne ziyarete geldim.
Sen olsaydın, Şirin olsaydın senin adın ne olurdu Tuncay?
Zeki Şirin.
Zeki Şirin mi?
Ha, Şirinler.
Ben o kadar emin değilim. Şu ön taraftan çekeyim.
Gözlüklü Şirin. Tamam, ders çalışmaya devam et, tamam mı?
Şu uykucu uyumaya gidiyor.
Ressam Şirin.
<laughs> Güzel yapmışlar.
Çok güzel ressam Şirin.
Uyumaya gidiyor. Şirin baba, Şirin baba.
Kulağa bak ya, kulağa.
Gargamel geliyor. Ama Gargamel yok burada. Sen misin yoksa Gargamel?
Yok.
<laughs>
Baba. Şirin baba, Şirin baba. Şirin baba.
Şuraya bir tane Gargamel yapmaları gerekiyordu.
Baba. Baba. Şirin baba. Ne yapıyor? Gel elini öpeyim, bana para ver. Bu ne?
Kızgın mıydı? Öfkeli.
Kızgın, öfkeli Şirin. Şirin o. Öfkeli Şirin var. Burada da bu var.
Fazla öfkelendirme.
Bu var mı demek ki? Burada da uykucu Şirin var. O ne yapıyor?
Uykuya gidiyor. Uykusu gelmiş.
Yastığını da almış uykuya gidiyor.
Aynen senin gibi ya.
Bana benziyor.
Gel.
Bana benzemiyor, Pati'ye benziyor. Pati.
Şurayı kapatmışlar. Bir taraftan giriş herhalde var.
Şey büyük ihtimal. Düzeltecekler mi öyle şey.
Gel Kırk Haramilere gidelim. Ali Baba ve...
Kırk Haramile.
Ne diyorlardı o mağara açılsın diye?
Kırk Haramile şarkısı bu.
Tamam da ne diyorlar? Masalı bilmiyor musun?
Ne bileyim unuttum.
Nasıl bilmesin?
İzledim ama.
Tamam.
Mağara açıldı. Adamın kafasını kesiyorlardı.
Tamam, şifresi neydi? Şifresi neydi?
Şifresini unuttum. Kırk Haramile.
Açıl susam açıl.
Ana bu ne, ben mağarasına gireceğim.
O defineyi bile koymuşlar ha.
Ana ben defineyi çalmaya gidiyorum. La oğlum siz kimsiniz? Sen niye dizildiniz oğlum?
Onlar kırk haramiler. Üçler beşler kırk haramiler. Kırk haramiler.
Bismillahirrahmanirrahim. Yapılmaz değil mi?
Çağdaş kırk haramilere selam olsun.
Baba Kırk Haramiler beni şimdi gelip kesmesin.
Oğlum.
Oğlum benim. Bu ne?
Oğlum nedir bu?
Ab. Şu.
Evet, altın paralarımız ama <laughs> insanlar burayı <laughs> çocuklar burayı lavabo olarak kullanmışlar. <laughs>
Öldüm. Bu ne?
Bu adam ona isyan ediyormuş.
Allahu Ekber.
<laughs>
Şunlar da çalmış gidiyor.
İşte onları takip ediyor ya.
Bir kilo bok. Aha orada ne var?
Alaaddin'in sihirli lambası ve cini.
Alaaddin'in sihirli lambası.
Bak burası da değişik. Gel Alaaddin'i çekelim şuradan.
Alaaddin ama orası arka tarafı.
Olsun, ben çekerim. Park bayağı devam ediyor arkadaşlar ileriye doğru.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım ha.
Gerçekten güzel yapmışlar.
Aha Alaaddin şu değil mi? Oğlum ben senin filmini izledim.
Alaaddin kardeş.
Ben bunun filmini izledim.
Evet, ilk dileğin ne olur Tuncay?
Kesmek keserim ampul. Keserim.
Bir daha niye uğraşacaksın kesmeyle?
Baba dileğim ne biliyor musun?
Ampulün mü olsun istiyorsun?
Aha ampul.
Ha, Tuncay bir tane ampul istiyormuş.
<laughs> Baba şu lan la oğlum ver lan şunu.
Kesmene gerek kalmadı.
Ver lan onu. Sen hiç güzel kullanamadın, adamı öldürdün.
Ha, orada da yedi cüceler var.
Ben gidiyorum.
Gel.
Yedi cüceler. Yedi cücelerin filmi çıktı bu arada. Pamuk Prenses izliyor.
Evet, çocuklar için gayet eğlenceli bir park.
Gel gidelim. Yedi cücelere gidelim. Yedi cüceler ben sandalyede aynı boydayım.
Biz sokağa geçtik değil mi lan? Kaybolduk ha.
Baba yedi cücelerin yanına gidemiyorum.
Oğlum sokağı bulamayacağız.
Baba. Ne diyorsun? Baba bu ne? Şuradan gidelim.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Ve yedi cüceler yeni filmi çıktı, izleyebilirsin.
İşte şirinleri de bunlardan kopyaladılar.
Ana Şirin baba ya.
Kızgın, öfkeli, uykucu.
Oğlum sen kimsin balta? Oğlum bu da diz çöken mi? Kapanma anasını, bu nasıl bir...
O da uyuyor, uykucu.
Bu ne?
Prensesi de pek güzel yapmışlar canım.
Filmdekinden güzel 1000 kat yemin edebilirim ama.
Ya bırak.
Vallahi filmini izle, yeni çıktı. Erkek mi kadın mı bilmiyorum.
E bu da öyle işte.
Ne oldu belli değil bunun. Bu ne? Bu ne şirini? Bu ne? Gizlici şirin mi?
O da korkucu mu ne bileyim.
<laughs> Korkucu.
Korkak mı, ürkek mi?
Saklambaç şeyi cücesi. Şirinler diyor.
Bitti herhalde Tuncay. Normal park var.
Bir bakak belki bir şey çıkar.
Şurada bir vinç gibi bir şey yapmışlar. Milleti mi asıyorlar?
Aa, intihar et. <laughs> Aa, zıpla.
Şey herhalde.
Yok lan bu.
Zipline değil lan, değişik.
Aşağı sarkıtma. Gel öğrenelim. Aa, orada bir heykel daha var. Baba yürü.
Şurada da karınca mı bir şey var.
Ana önümü kapattılar. O ne? Çekirge mi?
Karınca, çekirge, cırcır böceği falan.
Yedi çekirgeler. He, karınca ve cırcır böceği gel. Aa, hamam böceği. <laughs> Baba geldiğimiz mahalle.
Aa orada matador var. Kim lan, boğalı masal mı var?
Bakarız ona. Oğlum herkes var. Bir ben yokum.
Seni de yapalım. Aha cırcır böceği ha sen.
Bir Shrek yok.
Oğlum ha cırcır böceği hem sen.
Baba ben Shrek'im.
Cırcır oğlum Şirek masal değil ki.
Shrek de bir şey.
Karınca ve cırcır böceği.
Ana çok sevmem. Çok sevmem. Şuna bak. Bu ne elindeki? Mantar mı?
Cırcır böceği şarkı söylüyor.
Bu ne?
Yiyor, içiyor, karınca da eşek gibi çalışıyor.
Oğlum eşşoğlu eşek seni. Uykusu gel.
Bu masalın neresinde ders aldın?
Baba bu sana benziyor.
Evet, eşek gibi çalışıyor.
Hayır tipi sana benziyor.
Aynen. Yemin ederim bana benziyor.
Baksana. Burayı niye kapatmış?
Tıpkısın. Beni merak edenler şuna baksın.
La bu ne? Baba bu ortadaki ne? Uçurtma mı? Ya uçuruyor mu yani?
Aa bak oradan tur oraya
Anasının nikahı. Deneyelim mi?
kapalı ama.
Aa, şu transa bak geldik kapanmış.
Ha, ona biniyorsun gidiyorsun bayağı. Oo tur atıyorsun.
Oradan geliyorsun. Fırlatıyor.
Götürüp getiriyor buraya.
Allah'ına kavuşuyorsun kısacası.
Yok. Ehe, uzaya fırlatıyor. İlk aya çıkan Türk buradan çıkmış.
Ölüyor lan, Allah'ına kavuşuyorsun diyor. Bu ne? Herkül mü?
Bu vallahi bunun adı neydi la?
Ana ortada Heidi var. <laughs> Boğa bükücü. Baba Heidi var.
Çıkaramadım.
Ağaç adam var. Bu ne?
Boğa boğan. <laughs> Boğa boğa boğa.
<laughs> Boğa ne lan?
Tek yumrukla boğayı deviren bir arkadaş vardı.
Herkül.
Battal Gazi mi kim? <laughs> Bilenler yazsın yorum arkadaşlar.
Gel.
Ben çıkaramadım.
Ben de çıktım. Ben boğayı tanıdım. Ben.
Boğa da seni tanıdı. Dedi bu bizim çiftlikten. Ha bak burası önceden paralıymış. Ama şu an aktif değil.
Kapatmışlar.
Çalışmıyor.
Bak şu da öyle. Baba bu da havadan bırakıyorlar.
Vallahi
Aşağı bırakıyor. Ya hak deyip çakılıyorum yere.
aşağı zıplıyorsun, atlıyorsun, bir şeyler yapıyor musun?
Baba.
O da kapalı.
Baba. Peki buraya çimen koyup oraya Heidi.
Şu da kapalı.
Heidi değil. Şey kırmızı başlı kız.
Kırmızı başlıklı kız.
Heidi nereden çıktı lan?
Ha kurt da bak salıncağın arkasında.
Aa, bizi yemesin mi?
Çok konuştuk ya.
Bizi yer mi?
Aa burada çıkış kapısı varmış. Buradan çıkarız.
Aa, bitti.
Galiba.
Ana kırmızı başlıklı kız böyle mi diyor?
Kırmızı başlıklı kız.
Bak yanında da kurt.
Kurt çok pis bakıyor.
Kurt hiç kurt da benzemiyor.
Bitti.
Öyleymiş.
Burada vedalaşalım o zaman.
Dur kapıda vedalaşalım ya. Ana.
Kaybolduk bu arada.
Nasıl? Çıkış yok mu? Ana çıkışı kapatmışlar.
Çıkış olsa ne olur oğlum? Nereye gideceğimizi?
Çıkış duvar olmuş.
Gideceğimiz yer bilmiyoruz.
Büfe bura. Ana bir dakika. Şey dedikleri büfe değil miydi? Şey çıkış.
Ben ne diyorum ya?
Evet.
Aa, burası mı? Kayboldu. Arkadaşlar masal kitabına girdik, çıkamıyoruz.
<laughs> Çıkamıyoruz.
Bizi hapsetti kitabına. Bu ne?
Tamam, çıktık işte.
Ana.
Tamam, burada vedalaşalım.
Evet.
Bir kapıdan girdik, bir kapıdan çıktık.
Evet.
Güzel.
Görüşürüz. Görüşürüz.
12 13 dakikalık bir video oldu Tuncay sana.
Evet. Bugün Manisa'ya geldik. Belki farklı video bilmiyorum çıkar mı? Böyle bir yer bulmuşken çekelim dedik. Bence çok güzel oldu.
Tabii ki.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Konuşmaktan çenem ağrıdı arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olun, like atın yorum yazın.
Like atın arkadaşlar. Buranın manzarası harika.
Ha sen de bir şey de.
İstanbul'dan gelen biri için.
Ben çok sevdim.
Daha buradakiler alışık olduğu için bunlara normal geliyor bu manzara.
Ben babamı göndereceğim, kendim kalacağım.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, görüşürüz. Bay bay.